Bakalım bir kimse gelecek mi? Teyzemlere gidene kadar.
Kimler gelecek mi?
Canlı yayın açtım.
Arkadaşlar biz şu anda
Yalova'ya gidiyoruz.
Yalova'ya geldik sayıyız. Şu anda Yalova'dayız ve biz de Seda teyzemlere tam gidiyorduk. Sonra annem canlı yayın yaptı tabii ki de şu anda canlı yayındayız. Seda teyzeme gitmeye otobüse de bindim. Şu anda rüzgar bizi esliyor. Çünkü cam açık, rüzgar geliyor. Şu anda çok güzel. Şurada da gördüğünüz gibi şurada da bir bayrak var şurada.
Gösterdim aynen.
Evet. Orada da Atatürk bayrağımız var. Selam, selam Atatürk bayrağımız. Tabii geçtik. Şimdi çok şiddetli bir rüzgar diyeyim. Çünkü çok esiyor hava. Şimdi biz gelmiş sayıyoruz. Tabii geldik tabii ki de. Geldik. Ama biraz daha beklememiz lazım. Çünkü geliyoruz. Şimdi gelmek üzereyiz.
Çünkü Berra'ndan
Seda teyzemden hediyemi alacağım.
Hediyeleri paylaşacağız.
Evet, paylaşacağız. Onda da canlı yayın yapacağız arkadaşlar. Sizi seviyorum. Adım Bergani'de. Annemin adı Bahar. Dedemin adı Necmi, arkamızda oturuyor şu anda. Ne oldu yine? Depresyon. Dedem depresyon. Arkadaşlar dedem depresyona girdi.